Herkese merhaba arkadaşlar. Hesabım çalındı arkadaşlar. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Hesabı yeni almıştım. Şu bu taraflarda falan fotoğrafını falan göstereceğim. Yani YouTube'da da zaten videosu var. Tanıtım videosu. İzlemek isteyenler gelip izleyebilir o videonu arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben de desteği yazdım. İnşallah hesabı geri verirler. Vermezlerse mecbur sizler için. Yoksa ben bırakacaktım bu YouTube'u falan. Sizler için destek falan veriyorsunuz diye, videoları falan izliyorsunuz diye. Yani beğenenler var aramızda. Çoğu zaten arkadaşlarımız var, promosyon kodu için falan girenler. Yani böyle izleyenler de var, gameplay'leri falan, videoları falan izleyenler de var. Yani destek verenler için yeniden zaten bir hesap bulacağım. Ya ne bileyim yeniden başlayacağım arkadaşlar. Diyeceksiniz ki eski hesabımdan oldu. Eski hesabımı verdim ona arkadaşlar. Üstünde 200 TL para verdim. 200-250 TL para verdim. Yani hesabı aldım ondan arkadaşlar. Yani beğendiğim bir hesabı. Yani oynayabileceğim bir hesaptı arkadaşlar. O yüzden o hesabı aldım. Bu videoyu da arkadaşlar editlemek falan istemiyorum. Yani o durumda değilim bu videoyu editleyeyim falan diye. Yani bu videoyu nasıl çektiysem tam öyle atacağım arkadaşlar YouTube'a. Çünkü hiç nasıl söyleyeyim size. Size de şöyle söyleyeyim. Yani şart para değil. Yani 200-250 TL para değil. Diğer hesabıma zaten 300 dolar falan yatırdım. Ona da bir şey çıkmadı. Keşke ona çıksaydı. Başka bir hesap aramazdım, almazdım. Yani şart para değil arkadaşlar. Şart benden alınan bir şeydi. Yani biliyorsunuz ki bilmeyenler de varsa yani çoğu kişi zaten öyle. Yani kimden misal bir kuruşu bile giderse yani kötü hal alır arkadaşlar. Kötü halde olur. <clears throat> O yüzden arkadaşlar parada gözüm yok. Yani benden giden de gözüm var. İnşallah bu videonun yetkililere falan da belki gösteririm. Yani belki o videoyu yetkililer de izler. Eğer siz bu videoyu beğeni atarsanız, destek amaçlı yorum falan yazarsanız bu videoyu yetkililer de görebilir arkadaşlar. New State yetkilileri arkadaşlar. Şimdi sizden bir isteğim var arkadaşlar. Yorumlara çok fazla yazın. Yani bir kişi bir iki tane yorum yazsa yeterli. Beğeni atmayı da unutmayın. Çünkü sizin beğeniniz benim YouTube Sayfada öne çıkarıyor arkadaşlar. Bir de bu eğer buraya kadar izleyenler var ise yani bu videoyu tam izlerseniz önerilenlere çıkıyoruz. Beğeni atmakla, yorum falan yazmakla. Yani YouTube böyle çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah bilmiyorum ki hesabı falan geri alabilecek miyim, alabilecek miyim? Yani diğer hesap zaten gitti. Onu da zaten Gmail'de falan çıkarmıştık. Yani takas yaptığımız zaman. O da gitti. Diğeri de gitti. Kaldım yani hesapsız ya da <laughs> bu hesap da bu Gmail'e ait olan hesap arkadaşlar. Yani bu Gmail'i çıkarmış. İşte arkadaşlar böyle durum bu hale geldi. Bu arada arkadaşlar Discord kanalımızda şu an 159 kişiyiz. Siz de gelip destek vermek isterseniz, her şeyden haberdar olmak isterseniz promosyon kodlarından YouTube'da video attığım zaman YouTube'da size bildirim gelecek ya Discord'da gelecek ya YouTube'da video paylaşıldı diye. Sohbet muhabbet falan var arkadaşlar. Gelip katılmak isterseniz size beklerim Discord kanalına. Moral için arkadaşlar sizin dediğim gibi yorum bekliyorum. Yani video sonuna kadar izleyin. Beğeni atmayı bekliyorum arkadaşlar. Video arkadaşlarına paylaşın. Onlar da yorum atsın. Beğeni atsın arkadaşlar. Yetkililere ulaşsın bu video. İnşallah yetkililer de bu videoyu görür. Hesabımı geri verir arkadaşlar. Çünkü bir de hesap aramak falan istemiyorum arkadaşlar. Çünkü biraz zor, zor iş arkadaşlar. Yani elden falan alamıyorsun. Yani bu PUBG böyle bir şey. Elden falan almak biraz zor. PUBG Mobile'de işte Pubg New State. Elden bırak biraz almak zor. Yani beğendiğin bir hesap, mesela sen İstanbul'da yaşıyorsun, diğeri Mersin'de yaşıyor, ne bileyim Van'da yaşıyor. Oraya gidip hesap almak da biraz zor. Yani biliyorsun böyle şeyleri. Arkadaşlar pek fazla da konuşmak da istemiyorum artık. Moralim falan da bozuk. <laughs> Bana da zaten hiç haberim yoktu. Şeyden biraz söylediler. Yani abi hesabın yani klandan çıkmışsın diye. Ben de klanda falan hiç oyuna girmemiştim. Baktım gördüm. Hesap bomboş <laughs> girdi bu hesap arkadaşlar. Yani bu biliyorsunuz ki hesap açtığınız zaman böyle şeyler veriyor. Ne bileyim buradan şey göstereyim size. Bir seviye yani bronz. Böyle bir şey arkadaşlar. Şöyle şunu da göstereyim size. Arkadaşlar diyelim. Hogga YouTube yazalım. İşte arkadaşlar bu son 5 saat içinde girmiş. Hesaba giriyor mu? Giriyor. 5 saat içinde giriyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Şöyle şurada bakalım. KD'de 3'e salmış. Böyle arkadaşlar. Hesapta böyle gitti. Bir klanla değil zaten. Klanım falan vardı. Evet arkadaşlar. Böyle.
Belki izlemek isterseniz şu üç video aşağıda hesabın tanıtım videosu var. Girip oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani yetkililer eğer bu videoyu izliyorsa oradan girip bakabilirler arkadaşlar. Yetkililer zaten yazdım ben. New State desteği falan yazdım. Bir cevap bekliyorum arkadaşlar. İnşallah hesabımı geri verirler. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bilmiyorum sesim nasıl geldi, size nasıl gelmedi ama zaten videodan anlayacaksınız yazılarından falan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah görüşürüz diğer videoda. Bu arada Discord kanalına gelmeyi unutmayın. Oradan da moral olarak konuşabiliriz arkadaşlar. Yani yorumlarda link falan paylaşsam arkadaşlar. Yorumlarda görmezseniz hakkında kısmına bakın ve diğer videoların yorumlarına bakın. Orada zaten sabitlemişim Discord kanalının linkini arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın.